Arkadaşlar selamlar. Türev fonksiyonun 10. karma testine hep beraber başlayalım. İlk soruda A santimetre uzunluğundaki bir tel bükülerek şekildeki gibi bir daire dilimi elde ediliyor denilmiş. Buna göre bu dilimin alanı en çok kaç santimetre karedir diye soruluyor. Yine güzel bir soru arkadaşlar. Kitaplarda çok çok pratiklerde zaten var artık bu soruların kalıp sorular olmaya başladı artık. Tabi uzun yıllardır hatta vardı. Şimdi biz bunu biraz teorik olarak çözmeye çalışalım. Tam olarak neyin nereden geldiğini bir anlamaya çalışalım arkadaşlar. Bakalım. Mesela burada bir daire dilimi var. Daire diliminin yarıçapı diyelim ki R kadar olsun. Ve A santimetre uzunluğundaki bir tel bükülerek elde edilmişti. O halde R kadarı bir yarıçapa, R kadarı diğer yarıçapa kullanıldı. O halde şuradaki arkadaşlar yay uzunluğuna ne kalmış oldu? A eksi 2R kalmış oldu. Peki. Şimdi tabi buradaki açının ölçüsünü de bilmiyoruz. Burası da alfa radyanlık bir açı olsun. Biz bu daire diliminin alanından bahsedecek olsak alan diyelim. Alan eşittir. Ne olur arkadaşlar? Aslında dairenin alanı normalde neydi? Normalde pi çarpı r kare, doğru mu? Bir tam dairenin alanı pi r kare. Peki biz ne kadarlık kısmını istiyoruz? Bu alanın alfa bölü 2pi'lik, yani 2pi'de bir tam turda alfalık kısmını istiyoruz. Doğru mu? O halde bakın şu pi'ler sadeleşse ne geldi karşımıza? R kare çarpı alfa bölü 2 ifadesi geldi. Yalnız şu an bu R ile alfa arasında nasıl bir ilişki var bunu bilmiyorum. Bunu da nereden göreceğiz arkadaşlar? Merkez açının gördüğü yayın uzunluğu, hatırlayın. O yayın ölçüsüyle aynıydı. Bunu biliyoruz. Aslında buradan yapacağız. Bunu da şöyle yapalım bakın. A eksi 2R'lik şu uzunluk diyelim. A eksi 2R'lik bu uzunluk. Normalde bir tam tur kaç birim uzunluğa eşitti? 2 pi R'lik uzunluğa eşitti. Doğru mu? Biz ne kadarlık kısmını istiyoruz bunun? Yine alfa bölü 2 pi'lik kısmını istiyoruz. Peki. 2 pi'ler sadeleşirse ne görmüş olduk buradan? A eksi 2R dediğimiz bu ifade aslında R çarpı alfa eşit. Bakın alanda da R kare çarpı alfa bölü 2 vardı. R kare çarpı alfa bölü 2'yi şöyle yazabilir miyiz? R çarpı R çarpı alfa bölü 2. Süper. Bakın R çarpı alfa neydi? A eksi 2R'ydi. O zaman şuraya ben R çarpı alfa yerine A eksi 2R yazabilirim. Yani alan fonksiyonu sonuç olarak düzenlersek arkadaşlar ne geldi? R çarpı R çarpı alfa. Yani A eksi 2R bölü 2 geldi. Çok güzel. Şimdi bu alan fonksiyonu maksimum değere ulaşmasını istiyorum. O halde alan fonksiyonun bir türevini alalım. Beraber arkadaşlar tabii ki alan fonksiyonu neye bağlı şu an artık? R'ye bağlı. Doğru mu? O zaman biz de R'ye göre yine türevini alalım. Buradaki A sabit bir sayı bakın. A santimetre uzunluğunda bir tel vardı.
Peki. O halde türevini alıyorum. R'nin türevi, birincinin türevi 1 çarpı ikincinin kendisi a eksi 2r. Evet. Çarpı, özür dilerim, artı ikincinin türevi a eksi 2r'nin türevi nedir arkadaşlar? Eksi 2'dir. Doğru mu? Eksi 2 çarpı birincinin kendisi yani r. Evet. Bölü yine payda da 2 var. Gerçi çok da önemli değil o. Evet, bu ifadenin 0 olması için o halde pay kısmını 0 yapmamız lazım. Pay kısmında ne var bakın? A eksi 4R var. Bu ifadenin 0 olması için R'nin A bölü 4 olarak seçilmesi lazım. Çok güzel. Bize de alan soruluyordu. Alan fonksiyonu maksimum değere ulaşmak için R'ye A bölü 4 vermemiz gerektiğini gördük. O halde R yerine A bölü 4 yazalım bakın. Ne geldi buyurun? A bölü 4 çarpı A eksi 2 tane A bölü 4. Evet, bölü 2. Evet. Şimdi 2 tane A bölü 4 yani A bölü 2. A eksi A bölü 2 ne olur? O da A bölü 2 olur. A bölü 2 ile A bölü 4'ü çarpsak A kare bölü 8 olur. Bir de payda da 2'miz var. O halde cevabımız A kare bölü 16 olarak Bursa seçeneğinde karşımıza çıkmış oldu. Dediğimiz gibi pratikleri zaten her yerde var. Biz de teorik olarak neyin nereden geldiğini göstererek çözmüş olalım. Umarım faydalı olmuşuzdur. Haydi geçelim ikinci soruya. Arkadaşlar selamlar, geldik ikinci soruya. Yukarıda y eşittir fx eşittir x kare eğrisine üzerindeki a 2'ye 4 noktasından y eşittir gx teğet doğrusu çiziliyor demiş. Evet, bu noktadan geçen y eşittir gx teğet doğrusu. Peki şimdi biz buna göre demiş fx çarpı gx çarpım fonksiyonun grafiği çizildiğinde çizilen grafiğin minimum noktasının ordinatı kaçtır diye sorulmuş. Yani bizim için rahat bir soru aslında. Hemen bakalım, bir kere f fonksiyonu türevini alsak arkadaşlar f türevi x 2x geldi. O halde f fonksiyonu x eşittir 2 apsisi noktadaki türevi gx'in eğimi olacak. X yerine 2 yazarsak bakın f türevi 2 ne oldu? 4 oldu. Demek ki gx fonksiyonu y eşittir 4x ile başlayan bir fonksiyon. X'e 1 verdiğimde cevabın 0'a gittiğini görüyorum. Demek ki bu 4x eksi 4 fonksiyonu. Peki. Şimdi fx çarpı gx demiş değil mi? Evet. Fx çarpı gx yani ne oldu bu bakın? Fx neydi? X kare. Gx neydi? 4x eksi 4. Yani 4 parantezinde 4'ü başa yazalım hadi. X eksi 1. Evet. Bu çarpım fonksiyonun grafiği çizildiğinde denilmiş. Çizilen grafiğin minimum noktasından bahsediliyor. Minimum noktasını bulacağız. Peki. Düzenleyelim. Fx çarpı gx çarpımı türeviyle uğraşmayalım. Direkt çarpalım arkadaşlar. 4x küp eksi 4x kare oldu. O halde bu fonksiyonun türevini alsam fx çarpı gx fonksiyonunun türevi ne olur arkadaşlar? Türevini aldığımız zaman 3 kere 4 buyurun 12x kare eksi 8x oldu. Peki türevini sıfıra eşitlediğimizde türev fonksiyonunda bakın burada 4x parantezini alabilirim. 3x eksi 2 eşittir 0 oldu. 1 kökün 0, 1 kökün 2 bölü 3 geldiğini gördük. Şimdi türev fonksiyonunun şöyle bir eşitsizlik tablosunu çizecek olsam 0 ve 2 bölü 3'te tek katlı kökler var. Baş katsayı pozitif. O halde ana fonksiyon için bu kimdi arkadaşlar? Fx çarpı gx'in türev fonksiyonu için değil mi bunlar? Peki bize de fx çarpı gx'in kendisi hakkında yorumlar lazım. O halde fx çarpı gx diyelim. Artıyor, azalıyor, artıyor. Evet, bize de yerel minimum noktası lazımdı, doğru mu? Evet, yerel minimum noktası, grafiğin minimum noktasının. Çizilen grafiğin minimum noktası. Evet, çizilen grafiğin minimum noktası yani yerel minimum noktası o. Minimum noktası olmaz değil mi? Çünkü neden? Burada bakın grafik burada artıyor. Yani ta eksi sonsuzlardan geliyor demektir bu. Yani öyle olması lazım. Doğru mu? Evet. 4x küp eksi 4x kare tabii ki eksi sonsuzlardan geliyor olması lazım. Yerel minimum noktası. Şuraya bir yerel kelimesini ekleyin isterseniz arkadaşlar. Yerel. Evet. O da nerededir? Bakın şu fonksiyonun azalıştan artışa geçtiği şu apsis, şu noktadır. Doğru mu? Yani apsisi 2 bölü 3 olan nokta. Bize de bunun ordinatı sorulmuş. Ordinatı soruluyor. O halde ne yapmamız lazım? Fx çarpı gx fonksiyonunda x yerine 2 bölü 3 yazmamız lazım. Şurada bakın x yerine 2 bölü 3 yazalım. Yani f 2 bölü 3 çarpı g 2 bölü 3. Evet. Kuralları da elimizde. İsterseniz yukarıdan yazabilirsiniz. İsterseniz buradan, tercih sizde. Evet. 4 tane 2 bölü 3'ün karesi 2 bölü 3'ün karesine gelir. 4 bölü 9 gelir. Çarpı 2 bölü 3 eksi 1 yani eksi 1 bölü 3. Evet. Buradan da ne oldu arkadaşlar? Eksi 16 bölü 9 kere 3'ten de 27 oldu. Böylece cevabımız Bursa seçeneğimiz. Yalnız dediğimiz gibi yerel minimum noktası. Yoksa fonksiyonun minimum noktası yani mutlak minimum noktası yoktur. O halde haydi geçelim 3. soruya. Arkadaşlar selamlar, geldik 3. soruya. Yukarıda y eşittir fx fonksiyonun grafiği verilmiştir denilmiş. Buna göre limit h sıfıra yaklaşırken f h artı 2 eksi f2 bölü h ki bu ifade ne demekti aslında? Bu ifade ne demekti? F türev 2 demekti, doğru mu? Evet. F fonksiyon x eşittir 2'deki türevi o noktada fonksiyona çizilen teğet doğrusunun eğimidir. Yani sıfırdır. Bu f türev 5'e eşit. Evet. X eşittir 5'te de fonksiyona çizilen teğet doğrusunun eğimi sıfırdır. Dolayısıyla bunların ikisi de sıfıra eşit olduğu için birbirlerine eşittir. Birinci öncül doğru.
İkinci öncüle bakalım. 2-5 aralığında f fonksiyonun ortalama değişim hızı. Ortalama değişim hızı ne demektir arkadaşlar? Uç noktalardaki görüntüler farkı. Yani f5 eksi f2 bölü yine absisler farkı 5 eksi 2. Hemen bakalım. 5 verdiğimizde cevap ne gelmiş? 1 gelmiş. 1. Peki 2 verdiğimizde cevap ne gelmiş? 3 gelmiş. 1 eksi 3 bölü 5 eksi 2'den ne geldi? 3. 1 eksi 3 ne yaptı arkadaşlar? Eksi 2 yaptı. Cevap eksi 2 bölü 3 oldu. Ama o 2 bölü 3'tür demiş. Hayır, 2 bölü 3 değil. Eksi 2 bölü 3'tür. İkinci öncül yanlış. F türev 1 f türev 5'ten büyüktür diyor. X eşittir 1 absisli nokta civarında fonksiyon bakın artıyor. Dolayısıyla oralarda türev pozitiftir. Yalnız f türev 5'in 0 olduğunu biliyorum zaten. O halde pozitif ifade 0'dan kesinlikle büyüktür diyoruz. Üçüncü öncül de doğrudur diyoruz. Böylece cevabımız 1 ve 3 olarak Denizli seçeneği diyerek dördüncü soruyla devam ediyoruz. Arkadaşlar selamlar, geldik dördüncü soruya. Fx eşittir x eksi 2 çarpı x artı 5 artı 3 fonksiyonunun eksi 5 2 aralığında Rolle teoremine uygun noktasının apsisi kaçtır denilmiş. Hatırlayın arkadaşlar, Rolle teoremi bize ne söylüyordu? Ne söylüyordu? Eğer ki bir fonksiyonun verilen herhangi bir aralıktaki uç noktalardaki görüntüleri birbirine eşitse ve bu fonksiyon bu aralıkta sürekli ve daima türevlenebilirse o halde türevinin sıfır olduğu en az bir nokta vardır diyordu. Hatırlayın, daha önceden beraber çözmüştük zaten, doğru mu? O zaman Rolle teoremine uygun noktayı araştırıyorsam yani türevinin sıfır olduğu bir noktayı araştırıyorum. Tabii ki her nokta olmayacak. Eksi 5 2 aralığındaki noktadan bahsediyorum. Yani hemen fonksiyonun bir türevini alalım arkadaşlar. Ki zaten bu fonksiyon ikinci dereceden bir fonksiyon. Yani türevini aldığında birinci dereceden bir fonksiyon gelecek. Dolayısıyla sadece bir noktada türevi sıfırdır zaten. Evet. Peki değişik. Yazalım bakalım haydi türev. Çarpımı türevi yapalım madem böyle başladık. Ya da dağıtalım mı hemen? Hadi bir dağıtalım ya, çarpımı türevi uğraşmayalım. X eksi 2 çarpı x artı 5 ne gelir arkadaşlar? X kare eksi 2x artı 5x yani artı 3x eksi 10 artı 3 daha yani eksi 7 geldi, doğru mu? Evet peki. Şimdi türevini aldık o halde 2x artı 3 oldu. Türevini 0 yapan x değeri araştırıyoruz. Evet, öyle bir a apsisi nokta var ki o noktadaki görüntü 0. O halde a değeri buradan ne olur? Eksi 3 bölü 2 olarak karşımıza çıkmış olur cevap. Deniz seçeneği diyoruz. Rolle teoremi ile ilgili sorularda zaten teoremin yeterince üstte durmuştuk. O halde tekrardan detaylıca anlatmıyorum. Yine söz olarak da olsa söylemiş olduk. Haydi geçelim 5. soruya. Arkadaşlar selamlar, geldik 5. soruya. Şekilde kalınlıkları önemsenmeyen 10 ve 5 cm uzunluğunda iki tane çubuk gösterilmiş. Bu çubuklar birbirine B noktasında sabitlenmiş olup bu çubuklardan birinin hareket etmesi diğerini de harekete geçirmektedir denilmiş.
Peki AB çubuğu B noktası sabit kalmak üzere sol tarafa doğru iteklendiğinde sistem sol tarafa doğru aşağıdaki gibi hareket ederek devrilmiş. Peki güzel. Buna göre çubukların hareketleri boyunca A ve C noktalarının zemine olan uzaklıkları toplamı en fazla kaç santimetredir diye sorulmuş şimdi. A ve C noktalarının zemine olan uzaklıkları toplamı en fazla kaçtır diye soruluyor. Burası 5, burası 10. Çok güzel bir soru. Çok çok iyi bir soru. Çok çok iyi bir soru. Şimdi peki. Şimdi C noktasının zemine olan uzaklığı şurası mesela H1 olsun arkadaşlar. Ve şurası da şöyle, burası da H2 olsun. Şimdi bakınız. Şuradaki açının ölçüsü alfa olsun. O halde H2 uzunluğu aslında ne olarak verilebilir? 10 çarpı sinüs alfa olarak söylenebilir. Doğru mu? Ve şurası da beta olsun. H1 uzunluğu aslında 5 çarpı 5 çarpı sinüs beta olarak verilebilir. Peki sinüs alfa nedir diye bakarsanız sinüs alfa H2 bölü 10 çıkacaktır. H2'de yalnız bırakın 10 çarpı sinüs alfa. Daha önce trigonometride vesairede çok çok çalışmıştık zaten bunları, hatırlayın. Peki şimdi ben bu ifadelerin yani 10 çarpı sinüs alfa ile 5 çarpı sinüs beta'nın alabileceği maksimum değere ulaşmasını istiyorum. Maksimum değere ulaşmasını istiyorum. Yalnız burada gidip de tabii ki sinüsün türevini almaya çalışmayacağız herhalde, doğru mu? Peki bu alfa ile beta arasında nasıl bir ilişki var? Buna bakalım arkadaşlar. Alfa ile beta arasında nasıl bir ilişki var? Alfa, beta 90 derece. 3'ü toplanınca 180 derece yapmış. Yani alfa ile beta'nın toplamının 90 derece eşit olduğunu biliyorum. Dolayısıyla herhangi birinin sinüsü diğerinin kosinüsüne eşit. O halde bu ifadeyi şöyle düzenleyebilirim. 10 tane sinüs alfa artı 5 tane kosinüs alfa olarak düzenleyebilirim. Ya soru ne kadar güzel bir soru oldu. 10 sinüs alfa artı 5 kosinüs alfa. Şimdi trigonometride hatırlıyor muyuz? Trigonometride hatırlayalım. Bir A ifadesi olsun. A çarpı sinüs alfa artı B çarpı kosinüs alfa tipinde bir ifade olsun. Bu ifadenin alacağı maksimum değer aslında bu sinüs alfa ve kosinüs alfanın katsayılarının karelerinin toplamının kareköküydü. Hatta minimum değer de bu ifadenin tam ters işaretiydi. Eksi karekök a kare artı b kareydi. Bunların ispatlarını hatırlarsanız yapmıştık arkadaşlar. Nereden geliyordu? Toplam fark formüllerinden geliyordu. Doğru mu? Bu ifadeyi a'ya eşitliyorduk. İşte iki tarafı da 10'a ya da 5'e bölerek sinüs alfa veya kosinüs alfanın birinin katsayısını 1 yapıyorduk.
Diğerinin katsayısını da bir açı ölçüsünün tanjantı olarak düşünüp oraya işte tanjant atıyorum işte teta deyip sonra tanjant teta'yı da sin teta bölü cos teta olarak yazıp toplam fark formüllerine giriyorduk payda eşitleyerek. Bununla ilgili toplam fark formüllerinde yeterince çalışmıştık. Şu an sadece ben formülü kullanacağım. O halde 10 sinüs alfa artı 5 kosinüs alfa. Hani cevabımız bu olsun. Bu cevabın arkadaşlar alacağı maksimum değer ne olacaktır? 10'un karesi ile 5'in karesinin toplamının karekökü olacaktır. Yani 125'in karekökü, o da 25 çarpı 5 sanıyorum. Dolayısıyla 5 kök 5 olacaktır. Gayet de güzel bir soru. Tabii ki kesinlikle ezber soru olarak düşünmeyin. Bunların hepsinin ispatlarını yapmıştık zaten, trigonometride öğrenmiştik. Gayet de güzeldi. Teşekkür ediyoruz yazarlarımıza ve geçiyoruz 6. soruya. Arkadaşlar selamlar, geldik 6. soruya. Fx artı y eksi fx eksi y eşittir x üzeri 4 çarpı y olduğuna göre f türev 2 ifadesinin değeri kaçtır diye sorulmuş. Yine buna benzer sorularda çözmüştük arkadaşlar. Tabii ki burada bir türev tanımını hatırlamamız lazım. Hemen hatırlayalım. Örneğin arkadaşlar bakınız. F x artı h eksi fx bölü h ifadesinin h eşittir sıfırdaki limiti neye eşitti? F fonksiyonunun aslında türevi demekti, doğru mu? O halde burada türev tanımlarını oluşturmamız lazım. Bakın fx artı y var. Yani sanki buradaki h yerine y kullanılmış. Tamam, o zaman eksi fx lazım bir tane, doğru mu? Şunun yerine bir tane eksi fx ekliyorum bakın. Tabi eşitlik hiç değişmesin diye bir de artı fx ekliyorum. Düzenleyeyim ifadeyi bir. Fx artı y eksi fx, doğru mu? Daha sonra artı fx eksi fx eksi y. Evet, bu ifade x üzeri 4 çarpı y'ye eşitmiş. Şimdi şurası tamam. İlk kısım tamam zaten. Fx artı y eksi fx, bu tamam. İkinci kısmı da eksi parantezinde yazsam. Şuraya eksi parantezinde yazsam. Ne gelir karşıma aslında? Fx eksi y eksi fx gelir. Tamam, bu da süper arkadaşlar. Bu da süper. Şimdi bu ifade x üzeri 4 çarpı y'ye eşitmiş. Bir tek ne kaldı aslında? Bir tek y'ye bölmek kaldı her tarafı. H'a bölmek lazımdı, hatırlayın burada türevde. Payda da h vardı. Burada da h yerine y yazılmış. O halde her tarafı bir y'ye bölelim bakalım. Burayı da y'ye böldüm. Burayı da y'ye böldüm. Burayı da y'ye böldüm. O zaman ilk soldaki ifade ne oluştu bakın. Fx artı y eksi fx bölü y. Evet. Sonra eksi eksi dikkat. Fx eksi y eksi fx bölü y. Yalnız bakın burada x artı y değil x eksi y var. O halde paydada da eksi y olsun isterim. Yani şuradaki eksiyi aslında alıp buraya taşıyacağız. O zaman şurası artı, buraya eksi atmış olayım. Bir şey fark eder mi? Etmez. Evet.
Sonra sağ taraf peki neye eşit oldu? Y'ler giderse x üzeri 4'e eşit olmuş oldu. Şimdi bir de ne yapmam lazım? H0 için limit almam lazım. Yani bizim soruda tabii y 0'a gidecek. Limit y 0'a giderken f x artı y eksi fx bölü y. Evet, artı yine limit y 0'a giderken f x eksi y eksi fx. Evet, bu sefer iç kısım eksi y ama bu sefer de eksi y'ye bölmüşüz. Yani yine aynı şey, bir şey değişmedi. Eşittir limit y 0'a giderken x üzeri 4, süper. Şimdi sol taraftaki ifade ne demek oldu arkadaşlar? F fonksiyonun türevi demek oldu. Artı bakın burası da yine aynı şekilde f fonksiyonun türevi demek oldu. Y 0'a giderken x üzeri 4 nereye gider? X üzeri 4 bir yere gitmez yani. Y nereye giderse gitsin. X üzeri 4 için y önemsiz biri. Doğru mu? Yani y 0'a giderken x üzeri 4'ün limiti yine x üzeri 4'tür. O halde iki tane f türev x eşittir x üzeri 4 oldu. Devam. Dolayısıyla f türev x dediğimiz ifade x üzeri 4 bölü 2'ymiş. Bize de f türev 2 sorulmuştu. Yani 2 üzeri 4 bölü 2 16 bölü 2'den cevabımız 8 olarak nerede bakalım? Bursa seçeneğindeymiş diyoruz. Gayet de güzel bir soruydu. Türev tanımını kullanabiliyor musun diye sorulmuş bir soruydu. Haydi geçelim 7. soruya. Arkadaşlar selamlar, geldik 7. soruya. Yukarıda y eşittir fx fonksiyonun grafiği verilmiştir denilmiş. Buna göre x çarpı f türevi x küçük eşit 0 eşitsizliğini sağlayan x tam sayılarının toplamı kaçtır diye soruluyor. Hemen başlayalım. Şimdi isterseniz f türev fonksiyonu arkadaşlar bir işaret tablosunda inceleyelim. F türev fonksiyonun kökleri kimler? En küçük kök. Bakın türev ne zaman 0 olmuş ilk olarak? X eşittir 2'de 0 olmuş. Evet. Sonra kim geliyor? Bir sonraki kök x eşittir 4'te türev tekrardan 0 olmuş ve tek katlı çünkü türev işaret değiştirmiş. X eşittir 5'te de türev yine 0 olmuş ve yine tek katlı türev fonksiyonu işaret değiştirmiş. Bakın f fonksiyonunun çift katlı olması benim için önemli değil. Türev fonksiyonu burada işaret değiştirmiş. Nereden anlıyorum? F fonksiyonu azalırken artışa geçmiş. Veya burada nasıl da artıştan azalışa geçmiş. Demek ki türev fonksiyonu için buralar tek katlı kökler. Peki sonra 5'ten sonra fonksiyon daima artıyor. Demek ki türev hep pozitif. O halde tek katlı köklerde de işaret değiştirdiğimizi biliyoruz. Böyle bir durum karşımıza çıktı. F türev için durumlar böyle. Bize ne lazım? X çarpı f türev. Şimdi x çarpı f türev. X'in arkadaşlar kökü kimdir? X'in kökü 0'dır değil mi? Bakın şuraya isterseniz bir de 0'ı da ekleyelim. Şuraya 0'ı da eklersem 0 f türev için kök değildi. O halde burası eksi eksi olmaya devam eder. Ancak x için isterseniz x'i de bir adımda yazalım. Sadece x için arkadaşlar 0 nedir? Tek katlı bir köktür. Bunun sağ tarafına daima pozitif değerler alır. Sol tarafta negatif değerler alır.
O halde biz de şimdi x çarpı f türev fonksiyonu ile ilgileniyoruz. X çarpı f türev fonksiyonu bakalım. Çarpımlarına bakacağız. Pozitifle pozitifin çarpımı pozitif. Pozitifle negatifin çarpımı negatif. Pozitifle pozitifin çarpımı pozitif. Pozitifle negatifin çarpımı negatif. Negatifle negatifin çarpımı nedir arkadaşlar? Pozitiftir. Peki. Ve bakın sıfıra eşitlikte kabul görmüş. O halde kökleri de dahil edebilirim. Yani sıfırı da 2'yi de 4'ü de 5'i de dahil edebilirim. Peki. Şimdi bizden ne istemiş? Küçük eşit 0 ol. Sağlayan x tam sayıların toplamı. Yani kimler var burada bakın. Şu aralık var. Bir de şuradaki aralık var. Doğru mu? Tam sayı olarak 0 var, 1 var, 2 var. Başka 4 var, 5 var. Başka var mı arkadaşlar? Başka da yok. Bunların da toplamı sorulmuş. 4, 5 daha 9, 1 daha 10, 2 daha cevabımız 12 oluyor. Tablo çizmeden de yapabilir miydik? Yapardık arkadaşlar gayet de. Öncelikle y eksenin sağ tarafına bakalım. Orada x'ler pozitif. O halde f türev negatif olsun isteriz derdik. Yani fonksiyon azalsın isteriz derdik. Bir şurada azalıyor. Burada bir apsisi var. Bir de başka nerede azalıyor? Bakın 4-5 aralığında yine azalıyor. Ama orada tam sayı apsisi yok. Ancak 0 olması da kabul görüyor. O halde 1, 2, 1, 2, başka kim? 4, 5. Buradan cevap oldu. Negatif tarafta ise x'ler negatifse f türev pozitif. Ama f türevin burada pozitif olma ihtimali yok. Çünkü fonksiyon daima azalıyor. Demek ki tek kökler 1, 2, 4, 5'miş. Tabii ki bir de x'in 0 olduğu 0 kökü de var diyerek hızlı pratik bir şekilde grafiğe bakarak da çözebilirdik. İki çözüm de sunmuş olayım. Umarım faydalı olmuştur. Haydi geçelim 8. soruya. Arkadaşlar selamlar, geldik 8. soruya. Aşağıda f parabolünün ve f türev doğrusunun grafikleri verilmiştir denilmiş. Buna göre f ve f türev fonksiyonlarının y ekseni kestiği noktalarının ordinatları oranı kaç olabilir diye sorulmuş. Haydi bakalım. Şimdi fx fonksiyondan f türev fonksiyona geçiş de yapabiliriz. F türevden fx'e geçiş de yapabiliriz. Yalnız f türevden fx'e geçiş yaparken aslında arka planda integral yapacağız. Şu an o kısımları bilmiyor olabiliriz. Aslında bilmesek de mantık yürüterek yapabiliriz. Sonuçta karşımızda ikinci dereceden bir fonksiyon var yani. Ne kadar zor olabilir bunun integralini almak. Hatta birinci dereceden bir fonksiyon integralini almak. Ancak yine de biz fx'ten f türeve geçiş yapalım arkadaşlar. İsteyen f türevden f'e de geçiş yapabilir. Şimdi demek istediğimiz fx fonksiyonun kuralını kabataslak bir yazmaya çalışsak. Bakın bir kere baş katsayının ne olduğunu bilmiyorum. Baş katsayı a olsun. Tabii ki kollar yukarı baktığı için a değerinin pozitif olduğunu biliyorum. Yalnız bu bilgi bu soruda işimize yaramayacak.
Bunun dışında x ekseni kestiğimiz noktaların birinin apsisinin 1 olduğunu biliyorum. O halde x eksi 1 diye bir çarpan var olmak zorunda. Bir de kestiğimiz diğer noktanın apsisi de b olsun. O halde x eksi b çarpanı da buradaymış dedik. Peki isterseniz fx fonksiyonun kuralını düzenleyelim bakın. Ne geldi? X ile x'i çarptık. X kare baş katsayı var. Ax kare. Evet, daha sonra eksi 1x eksi bx yani eksi parantezinde b artı 1 tane x geldi. O halde bir de a ile çarpıldı. Dolayısıyla eksi a parantezinde b artı 1 tane x oldu. Evet, en sonda eksi 1 ile eksi b'nin çarpımından artı b geldi. Bir de baş katsayı vardı a diye. O halde artı ab oldu. Süper. Şimdi bakın fx fonksiyonunun y ekseni kestiğimiz noktanın ordinatı yani f0. F0 ne geliyor arkadaşlar, dikkat edin. AB geliyor, doğru mu? Evet, şurası AB. Çünkü bize y ekseni kestiği noktanın ordinatları oranı kaç olabilir diye sorulmuştu. Peki fx fonksiyonunun y ekseni kestiği noktanın ordinatını bulduk. Şimdi bize bir de f türev fonksiyonu lazım. O halde f türev fonksiyonu da bir alalım arkadaşlar hemen. Şuradaki ifadenin türevini alalım beraber. Ax karenin türevi nedir? 2ax. Eksi a çarpı b artı 1x'in türevi nedir? Eksi a çarpı b artı 1'dir. Evet. Şimdi türev fonksiyona baktığım zaman türev fonksiyonu bir kere artan bir fonksiyon. Evet, çünkü baş katsayının a'nın pozitif olduğunu görmüştük zaten. Ve bir de x ekseni kestiğimiz noktanın apsisi 2. Yani türev fonksiyonunda eğer ki x yerine 2 yazarsan cevabı 0 bulacaksın diyor. Hemen sağlatalım o halde. F türev 2 eşittir. X yerine 2 yazarsak ne geldi bakın? 4a eksi ab eksi a. Evet, bu ifade neye eşitmiş? Bu ifade 2'ye eşitmiş. Özür dilerim, 0'a eşitmiş. F türev 2 0'da. Peki 4a eksi a yani 3a eşittir ne bulduk arkadaşlar? 3a eşittir ab bulduk. Doğru mu? A kere b eşitmiş 3a'ya. Peki. A kere b 3a ise o halde b değeri ne olarak karşımıza çıktı? B değeri 3 olarak karşımıza çıktı. Yani şuranın 3 olduğunu görmüş olduk. Peki güzel, bize ne soruluyordu? Y ekseni kestiği noktanın ordinatları toplamı. Peki o halde f türev fonksiyonunda x yerine bir de 0 yazalım. F türev fonksiyonunda x yerine 0 yazarsak bakın ne geldi cevabımız? Eksi a çarpı b artı 1 geldi. B'yi de zaten 3 bulmuştuk. O halde f türev 0'ın eksi a çarpı 4 yani eksi 4a eşit olduğunu gördük. Dolayısıyla f türev fonksiyonu y ekseni eksi 4a'da kesiyor. Peki f fonksiyonu nerede kesiyordu? AB'de. B neydi? 3'tü.
Yani 3A'da kesiyor, doğru mu? Peki bize de bunların y ekseni kestiği noktaların oranı sorulmuş. Oranlayacak olursak eğer ki 3A bölü eksi 4A'dan cevabımız ne gelir? Eksi 3 bölü 4 gelir. Olabilir diye sorma sebebi şu. F'in y ekseni kestiği noktanın f türevin y ekseni kestiği noktaya oranı da sorulabilirdi. Ya da tam tersi de sorulabilirdi. Yani şıklarda eksi 3 bölü 4'ü Ceyhan seçeneğinde görmemiş olsak o halde cevabın eksi 4 bölü 3 olduğunu söyleyecektik. Şıklarda eksi 4 bölü 3'ü araştıracaktık. Peki. Umuyorum faydalı olabilmiştir arkadaşlar. Yine yorumlarda da görüşelim mutlaka. Gayet de güzel bir soruydu. Diğer testlerde de görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşçakalın.